Grup Dedem'in 3 puanda, Grup Fişi 1 puanda. Ve oyunumuzun adı Resmen Ünlü. Bu oyunda ekrana gelecek resimlerden ünlü kişinin adını bulmaya çalışıyorsunuz. Son derece basit. 90 saniye süreniz var ve ne kadar çok bilirseniz ünlümüzü o kadar çok puan alıyorsunuz. Hemen size örnek verelim. Bu kim olabilir?
Erkan.
Erkan Petek.
Bravo.
Ama Erkan Petek Kaya yok orada.
Ha, Kaya olmayabiliyor.
Erkan Petek'i bulan
Olabiliyor da. Yani hani bazı yerler hani hepsinin de bir şeysi yok. Bir de Kaya da koyalım.
Biz
Tamam.
Yani çağrışım da yaptırabiliyoruz. Efendim Grup Fişi başlıyor. Hazır mısınız?
Evet, hadi.
Evet. Peki.
Evet. Resmen ünlü. Gelsin bakalım kim bu ünlüler?
Ne er?
Bir. Rer.
Ne? Birer?
Diş.
Birer diş mi?
Birer diş.
Ne ya?
Birer.
Yok. Taç.
Nasıl diş?
Ayrı.
Ayrı.
İlker Ayrı.
Evet.
Bravo.
Ebru. Akel.
Akel.
Bravo.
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 Ne o? Tava. <laughs> Sahan.
Sahan.
Şahan Gökbakar.
Şahan Güzel.
Çok iyi.
Songül Karlı.
Bravo.
Ne bu? Minik
Serçe.
Sezen Aksu.
Sezen Aksu.
Sezen Aksu.
Minik kuş diyorum.
Minik kuş.
Gül.
Gonca.
Gonca.
Vuslateri.
Bravo.
Bravo. Dolunay Soyser.
Hayır.
Dolunay.
Dolunay.
Sarıkaya.
Sarı.
Sarıkaya.
Kaya.
Sarıkaya.
Ne Sarıkaya?
Serenay
Serenay Sarıkaya.
Bilemediler, yok.
Nasıl bildik ya?
Buldular, buldular.
Bildik. Ben.
Ben Deniz.
Ben Deniz.
Evet.
Kan.
Erkan Oğur.
Erkan Oğur.
Değil mi? Uğur.
Kan.
Kan Kan Uğur.
Böceği.
Ne Uğur?
Erkan Uğur. Değil mi?
Değil.
Uğurkan.
Uğurkan.
Eres.
Başka ne Uğur var?
Kan.
Kan Uğur.
Bilmiyorum ya.
Kalp Uğur.
Mı desek?
Geçemiyor muyuz?
Pas yapamıyor muyuz?
Hayır, pas yapın sonra tekrar gelirsin. Ne süre?
Bir dakika, bir dakika. Siz bildiniz mi bunu?
Erkan Oğur.
Gürkan Uğur mu?
Özkan Uğur.
Özkan. İyi gittiniz.
Çünkü bir isme gittiniz ondan sonra da gelmedi.
Gene iyiydik ama ya.
Gelsin Özkan Bey'in resmini, fotoğrafını alalım.
Zaten Erkan Uğur, Erkan Uğur.
Uğur. Olur belki de.
Ve sizin 8 tane doğrunuz var efendim.
Ne güzel.
Bravo. Grup
Fena iş çıkarmadılar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Grup Dedemin hazır mı?
Hazırız efendim.
Hazırız.
Evet. Resmen ünlü.
Birer Kale. İlker Kale. Ve
İlker Kaleli.
İlker Kaleli.
Ne bu? Ne? Müzik. Dur.
Ezgi Mola.
Bravo.
Aslanım benim.
Naz Elmas.
Naz Elmas.
Bravo.
Manolya.
Çiçek.
Ne bu çiçek?
Manolya değil mi?
Manolya mı?
Nergis mi?
Nergis Kumbasar.
Bravo. Tek isim bu.
Sahil, kumsal,
Nasıl ayak?
Nasıl ayak? Ne ayak?
Uzun.
Pasta diyebilirsiniz.
Bas.
Bas peki.
Orman, deniz, yeşil. Bekleyen.
Ne durak? Bilmem ne durak.
Durak.
Totali ne buna?
Doğa.
Orman, doğa.
Orman durak. Ne durak?
Ne durak?
Doğa Rutkay.
Orman mı? Göl.
Doğa kim?
Ne bu orman?
Ne yapıyorlar?
Doğa bekleriz. Doğa bekleriz.
Evet.
Bravo.
Tamam, güzelmiş. Ay.
Çatı mı?
Han, ne han? Han çatı. Han çatı.
Katı.
Ne?
Han çatı.
Başı ne?
Ha, Gök.
Aa, çocuklar.
Gök. Gök.
Işık.
Pas deyin.
Kas.
Pas.
Ne?
Gökhan Tepe mi?
Hayır. Nur Han Damcıoğlu.
Öbür yalın mıydı? Yalın ayak. Öbür yalınmış. Güzel.
Öteki ayak da yalın.
Yalın.
Hani yalın ayak.
Ha, nasıl ayak ya tabii.
Başka neyi bilmediniz? Bir şey daha bilemediniz.
Beş tane mi bildik?
Beş tane mi bildik?
Beş tane.
5 tane doğrunuz var. Sizin 9 tane, 8 tane doğrunuz vardı.
8
Sizin de 5 tane doğrunuz var. Yani toplamda Grup Dedem'in 8 puanda, Grup Fişi 9 puanda. Bana baktın, zehir gibiydiniz ha.
Teşekkür ederim.
Bir anda öne geçtik.
Vay!
Bakacağız.
Bir anda gördüğünüz anda sizden hiç beklemiyordum bunu ama.
Ben de vallahi ben.
Ben de bekliyorum.
Yani biz de beklemiyorduk. Bir değişik.
Evet. Birazcık konuşalım bakalım dedemin fişinden. Ya siz o kadar acayipsiniz ki böyle seyredince filan birbirinizle acayip eğleniyormuşsunuz gibi bir intiba var. Gerçekten öyle mi?
Yo diyormuş.
Evet evet.
Görev icabı diye. Eğleniyoruz ya, eğlenmesek zor o iş.
Tabii canım.
Sahne işi zor, eğlenmezsek olmaz.
Sanki böyle birbirinizle çok uğraşıyormuşsunuz ve birbirinizle uğraşmaktan da besleniyormuşsunuz filan gibi.
Çoğunlukla öyle.
Hadi ya.
Çoğunlukla öyle.
Kim kiminle en çok uğraşıyor?
Herkes herkesle çok uğraşıyor açıkçası.
Öyle bir şey yok yani.
Yani atıyorum ben şimdi buradan kalkıp gitsem...
Biz hepimiz onunla uğraşırız.
Yükleniriz.
Kim yoksa onu gömüyoruz.
Gidenin arkasından gıybet.
Büyük Ya.
Ay o şey vardı. Ay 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 masada hani oturursun, tuvaletin gelir sıkışırsın sıkışırsın mesela.
Ama gidemezsin.
Bilirsin ki onlar senin arkanda gidemezsin.
O yüzden hep beraber gidiyoruz. Tuvalete de hep beraber gidiyoruz.
Oradaki en güçlü halkaya mesela ben şey yaparım. En hani dedikodu. Hadi gel tuvalete gidelim mi falan. <laughs> Hani en azından ondan yırtayım.
Biz de o zaman toplu gitmen gerekir.
Sizde de öyle mi? Direkt arkadan 5 metre sınırı.
Hemen. Aslında yüzüne karşı da sıklıkla arkadan daha rahat oluyor.
Evet, benim artık mesela gitmeme gerek kalmıyor. Benim yüzüme yüzüme.
Ya ay kıyamam ben sana.
Gömülüyor
Hadi ya o kadar mı?
Bayağı yüzüme
Doğru lan sen yazık senin işin daha zor.
Evet, sana Ama hak ediyor işte.
Daha yüzüne yüzüne.
Baksana.
Gömülüyor şey diyorum. Ben buradayım gitmedim. Ha öyle mi? Daha da iyi.
Ne gibi şeyler geçiyor mesela?
Yani her türlü her şey gibi geçiyorlar. Bilemiyoruz ki.
Ben mesela dikkatli giyiniyorum sete giderken çünkü şöyle şeyler yapıyorlar. Kimin yaptığını söylemek istemiyorum. O yine kimin için süslendin, hayırdır, nereye gideceksin falan gibi başlayan.
Mesela o kişi de oradaysa rezilsin değil mi?
Yok, hiç umurlarında bile değil.
Ay yani işte o bakımdan söylüyorum ya zaten. Özgeciğim şey, Özge ne kadar hep böyle sanki çok sakin, ciddi.
Meditasyonda o sürekli.
Evet.
İsterseniz Onur'la size bir şov yapabiliriz. <laughs> Yani
Ama içinde acayip eğlenceli kadın olup da hiç çaktırmayan bir insan ya.
O öyle yere bakan yürek yakan.
Evet.
Hiç belli etmez o.
Tatlı cadı ya, çok tehlikeli o.
Öyle mi?
Tabii.
Tatlı cadı iddialı bir kelime.
Tatlı cadı'yı ne için kullandığını anlamadım.
Kuliste <laughs> tatlıyı niçin kullandığını anlamadım. Kuliste tam bir zıpır. Durmuyor. Sürekli şakalar, rahatsızlık vermeler.
O şeylerin arasında sen de var mısın?
Olmam mı ya?
En çok kim konuşuluyor?
Valla dedikleri gibi herkes konuşuluyor. Ama hani ben nesnel sataşmayı daha çok seviyorum. Mesela oyun oynuyorsa Erdem gidiyorum telefonunu kapatıyorum.
Ben de nefret ediyorum ya.
kapatıyorum. <laughs> Nefret ediyor.
İğrenç bir huyu var ya. Bir şeyle oynuyorum. Gelip kapatıyor mesela. Aa, tepesine tekrar aç
Ama hiçbir şey de demiyor ya, o yüzden çok tatlı. Yani hemen kapatıyorum. Ya da işte Onur oyun oynuyor. Ya da Onur'a sataşıyorum. Mutlaka o beni alıyor, çeviriyor, havalarda döndürüyor falan. Ondan sonra rahatlıyorum, oturuyorum bir köşede. Bir yarım saat idare ediyorum.
Öyle bir huyu var.
Sürekli sırtımızda dolaşıyor.
Onur alsın onu havada çevirsin bütün mutluluğu.
Nasıl kahkahalar atıyorum ama.
Havada mı
Alıp döndürüyorum, ediyorum, bırakıyorum.
Yok.
O yüzden Onur'la bir şov yapalım mı dediğim oydu.
Yok yapamayız.
<laughs> Yapamayız şu anda da.
Kayar düşeriz falan sıkıntı olur.
Bir de bizde masada telefon bırakmayacaksın asla. Alıp fotoğraflarını falan bayağı kameraya videolar.
Biz başkalarının telefonunu alıp Instagram'a falan hemen kendimiz çekip yüklüyoruz.
Her şey.
Hackliyoruz.
Nasıl şifre mifre yok mu?
Açık yakalarsa.
Açık yakalayacağız.
Açık yakalarsa.
Ya geçen Doğaya mı yaptınız onu?
Canım arkadaşlarım falan diye o koymuş gibi koyuyoruz fotoğrafları.
Uğur'a mı? Geçen Uğur'un telefonu açıkta kalmış. Bunlar almış kendi fotoğraflarını çekmiş. Uğur yazıyormuş gibi. İşte gerçek ustalarım, oyunculuğu bunlardan öğrendim falan diye. Onu kendilerini de tekliyorlar falan.
Ay, inanamıyorum ya.
Açıkta bırakmayacağım. Hemen Güldür hack iş başında.
Peki seni kalkıp da kucağına falan da koy. Ben biri beni kucağıma alınca düşeceğim diye çok korkarım.
O bayılıyor.
Oo, ben çok eğleniyorum.
Alalım döndürelim edelim.
O bayılıyor diye.
Alıyor koltuğa fırlatıyor falan. Aa diye gülüyorum ben de öyle.
Bir yapın diyeceğim ama birazdan yaparsınız oyunun içinde
Çocuk gibi. Nasıl ya bunu yapamayız?
Yok yok.
yani.
Al başına belayı şimdi.
Zaten karşı ekiplerdesiniz.
Ya yok yok. Mikrofonlar uçar.
Muhakkak ki biriniz öne geçecek, biriniz geride kalacak.
Ya bakarız arıza çıkar, bunu bir tutup çevirip fırlatırız.
Muhakkak ki yapılacak yani.
Evet evet.
<laughs> Peki birbirinizden tabii bu kadar çok eğlendiğinize göre çok bir aradasınız ya. Sıkıldığınız falan da olmuyor tabii, değil mi?
Çok sıkılmıyoruz açıkçası.
Yani.
Maşallah daha sıkılmadık ya.
Evet.
Ve çok beraberiz evet.
Ne kadar o? Çok berabersiniz.
Ya üst üste
3 yıla yaklaştık beraber.
3 senedir beraberiz.
üst üste bölüm çekmemize rağmen hani çok yorulduk falan filan. 10 günlük tatil oluyor. Beraber kalkıp tatil gidiyoruz.
Yok artık.
Tabii tabii öyle oldu.
Tabii tabii. Hiç ayrılmamacı.
İşte en son Uzak Doğu'ya beraber gittik. Onur, eşi, ben, abimler, Onur Buldu, Uğur Bilgin, Burak.
Bizim ekipten 5-6 kişi beraber gittik. Hep beraber gittik.
Aa.
Keyifliydi, güzel.
Tayland çıkarması.
Ben mesela biriyle tatile gitsem, diyelim ki en yakın arkadaşıma tatile gittim, bir hafta tatil yaptım. Ondan sonra mesela bir hafta görüşmem onunla. En basitinden.
Ama tatilde tanıyorsun işte bir de.
Hayır ondan ben <laughs> Tatilleri nasıl?
Ama arkadaş arkadaşı tatilde tanıyor.
Memnun oldum.
Onur.
Sakin.
Sakin.
Dinlenmeli. Çok yorulmuştuk. Bayağı dinlendik.
Neyse, neyse yeni oyuna geçiyoruz. Bakalım yeni oyunda neler olacak?